Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün arkadaşlar craftrise Bedwars'ta çark çeviriyoruz. Çevirdiğimiz çarkta hangi takım çıkarsa o takıma saldıracağız. Yani çark kime saldıracağımıza karar veriyor. Serisinden de bir oyuna geçelim. Bu arada daha fazla bu tarz videoların devamı için de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi de mor takımız ve hemen serisinden çarkımızı çeviriyorum. Bakalım hangi takım gelecek. Ne olur ne olur. Sarı geldi kanka ya. Keşke turuncu gelseydi. Sarı geldi. Hedefimiz sarı arkadaşlar. Bu arada videoya çok hızlı girmişiz. Yanımda da Bilberk var. Ben sarıya güdümlüyüm. Bilberk de mecburi base'i koruyacak. Yoksa gelip direkt şey yaparlar. Aslında ben şey mi yapsak? Yatağı salalım. Tamam mı? Gel bak, bir sürü blok ve kılıç alalım. Ortaya gidelim. Ne diyorsun?
Yatağa şey mi yapıyoruz?
Salalım ya. Beraber sadece hedefe güdümlenelim.
Vallahi.
Git ortaya kanka. Ortaya git.
Aa, turuncu geliyor. Turuncu geliyor ama bizi düşürebilirler.
Ortaya git, ortaya ortaya.
Turuncu geliyor, yakın bak. İki turuncu da yakın.
Tamam git sen. Git sen. Kanka bunlar çok çabuk geldi. Gel base'e gel. Gel, ikisi de şeyle.
Geldim geldim, kaç.
Düştü biri. Bir eşek düştü. Bir eşek düştü. Tamam kanka, biraz daha demir alalım, bekle. Kaçıyoruz kanka base'den. Gel. Base'i saldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada sarı nerede acaba?
Ya şöyle ortaya gelip bir de düzgün bir şekilde gelişebilirsek, zümrütleri harcayabilirsek bence yani kolaylaşır işimiz.
Doğru.
Elmas set olduktan sonra kim öldürebilir seni? Adamlar kırmakla meşgulken elmas set olamaz ki.
6 tane zümrütüm var bu arada.
Benim iki tane var.
Tamam, bir tur daha bekleyelim o zaman. Doğru, elmasları toplayalım. Direkt protection'la gidip basacağız abi her base'i. Bu arada sarı kırılmış arkadaşlar ya. Bir tur daha o zaman çarkımızı çevireceğiz. Böyle bir sıkıntı var işte. Çevirdim, bakalım hangi takım gelecek.
Adam var turuncu peşimde.
Geldim. Gel gel, keseriz. Kanka mavi geldi. Mavi kırılmamış, hedef mavi. Sen nereye gidiyorsun? Eşek misin kanka sen?
Oğlum
Sen eşek misin?
Allah kurtarsın.
<laughs> Adamın ayağı kaydı. Hedefimiz mavi kanka.
Dört tane daha zümrüt bulursak ben de elmas set oluyorum.
Çıkmış.
Tam dört tane var zaten site'da. Bence bundan sonra bir base dönmemiz lazım.
8. Tamam gel 8 gidelim base'e. Videoyu çok ufacık bölüyorum arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklama kısmına gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum.
Dördüncüyü de alayım ben. Sonra paylaşalım altı altı. Şu an kaç elmasın var senin?
Bunlar yine bize geliyor. 8. Elmas 4, zümrüt 8.
Benim 3 demirim var, bir elmasım var, bir de şey yaparız.
Demir set yapmış geliyor bu. Demir set yapmış geliyor. Bunu kesip base'imizi almamız lazım geri. Aa, gri bizim base'e gelmiş lan. Eşek. Kanka bizi gri mi? Elinde ateş topu var, gidemeyiz.
Alev topu tutuyor. Neresi boş?
Abi. Aa, mavi de kırılmış. Ya abi bir tur daha çarkı çeviriyorum.
Ama
Çevirdim. Ne olur turuncu gelsin. Şu turunculara çok kinlendim ya. Gelip gidip bize bulaşıyorlar. Kırmızı geldi.
Arkada turuncu yakın, turuncu yakın, turuncu yakın, turuncu yakın, turuncu yakın, turuncu yakın, turuncu yakın.
Aa, kırmızı da elenmiş.
Arkamızda.
Gel. Hangi takım gelecek abi? Gri geldi, gri geldi. Gri de elenmiş arkadaşlar. Şaka mı bu?
Kanka turuncu kaldı sadece. Ay, çevirmene gerek yok.
Turuncu mu kaldı?
Sadece turuncu.
Tamam, o zaman burayı da görelim abi. Zaten kimin çıkacağı belli. Turuncu arkadaşlar. Sadece turuncu için çark dönüyor. Turuncuya artık full fokusuz.
Abicim bir base'e girip kasılırsak bence bu maç bizde.
Gel herhangi bir base'e gidelim zaten. Çoğu boşaldı zaten. Gel.
Neredesin? Birlikte gidelim. Tek başıma da gitmem sıkıntı.
Sarı yeşil. Abi burada niye turuncu? Aa yeşil burada. Dur son yeşili öldüreyim.
Gördüm. Ölme sakın.
Görüşürüz. Tamam tamam tamam.
Helal.
Yeşil attım. Dikkat et ateş topu atmasın.
Geliyorum.
Yan base'imde adam var. Şu generator'a da beraber girelim gel.
Gördüm. Geldi geldi geldi. Yan bez adam geldi. Turuncu şurada.
Tamam sen gel generator'a gir, setini yap.
Set oldum.
Alabildin mi? Alamadın değil mi?
Koruma da aldım aldım aldım.
Ha okey. Tamam gel onun base'ine gidelim ya. Oha oha ne yaptım? <laughs> Adam beni kendine busladı. Adamın base'ine uçtum lan. Gel generator'a.
Altın lazım ya. Demir kılıç yapmadan olmaz.
Doğru. Ben yaptım.
Ha buraya koymuş birisi. Enayinin birisi koymuş. Sandığı. Heh.
Benim görünmezliğim var.
Ben demir kılıç var.
Ben kırayım. Ama bunlar opsiyon olmuş olabilir. Kazmayı ben yine de bir yapayım. Hadi bakalım.
<clears throat>
Adam bak yine geliyor. Ya bu kadar da fokuslanmayın kardeşim. Gidip kasılsanıza ya. Bunları ortaya vermememiz lazım. Bak bunlar set olursa alamayız. Gel. Çok hızlı gitmemiz lazım bunlara.
Geldim. Ters yöne doğru gidiyorum. Turuncu gördüm bir tane.
Turuncu.
Korkmadan oyna ya. Set zaten.
Aynen.
İkisi de burada.
Aa tamam tamam, biri de burada, biri de burada, biri de burada, biri de burada.
Sıkıştılar.
Dur. Kaç, kaç sen kaç.
Ay canım bitti.
Kestim bunu. Dön, dön. Tamam gel, gel, gel kestik.
Geldim geldim.
Bir tane, bir tane. Tamam.
Nice.
Ortanın hakim biziz. 10 tane zümrüt düştü. 10 tane zümrüt düştü. Oha. Oha. Gel bizim base'e gel, gel bizim base'e gidelim.
Base'leri burada.
Bizim base'den Ender Pearl atarız gel.
Var mı sende yeteri kadar?
Evet 10 tane var.
Ali, geliyor buraya geliyor buraya geliyor. Saldırmaya geliyor.
Gelsin keseriz abi.
Yoldan.
Gelsin hatta direkt Ender Pearl'ı oraya doğru atalım bence.
Kazmam yok benim ama senin kazman lazım.
Var benim, al. Al bunu. Attım.
Geldi.
Dur keselim bir tur. Çok iyi. Diğeri de geliyor.
Geldi.
Yapacağımız şeyi anlatıyorum. Görünmezliği içtim. At Ender Pearl'ünü sen. Sen at Ender Pearl'ünü. Ben de atıyorum abi.
Pardon. <clears throat> Bir saniye.
Ne olur tutsun. Tamam tutturdum ben. Kırıyorum.
Geliyorum.
Kırdım abi.
Geldim arkanda.
Hedefe güdümlüyüz. Öl bakayım. Sen de gel bakayım. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Yes sir.
Arkadaşlar bu arada göründüğü kadar kolay değil. Gerçekten deneyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.